Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemede bize gönderdiğiniz kaynakları masaya yatırıyoruz. Konumuz da oldukça ilgi çekici. Geleneksel Kürt aile yapısı ve zamanla nasıl bir değişim geçirdiği. Amacımız bu yapının temellerini, dinamiklerini ve tabii bireyler üzerindeki etkilerini birlikte anlamaya çalışmak.
Evet. Bu kaynaklar bize Kürt kültüründe ailenin, hani sıkça kullanılan tabirle malın sadece biyolojik bir birliktelik olmadığını çok net gösteriyor. Yani kimliğin, aidiyetin ve kültür aktarımının tam merkezi. Birlikte yaşayan insanlardan çok daha öte bir anlamı var. Bir geçmiş ve gelecek taşıyıcısı adeta.
O zaman hemen başlayalım diyorum. Kaynaklar anladığım kadarıyla Bingöl ve çevresindeki yaşlılarla yapılmış görüşmeler var, bir de daha genel betimlemeler, değil mi? Gelin şu geleneksel yapının en temel özellikleriyle başlayalım. Nasıldı bu yapı?
Tabii. Kaynaklarda karşımıza çıkan tablo genel olarak şöyle. Ataerkil ve oldukça geniş bir aile yapısı. Hani malemezin diyorlar, büyük ev yani. Bu yapıda dede, nine, evli oğullar, gelinler, torunlar, hatta bekar çocuklar hepsi bir arada yaşayabiliyor. Ailenin en yaşlı erkeği, yani baba, merkezi figür.
Evet.
Zaten aileye doğrudan malebave, yani babanın evi denmesi bile gücün nerede olduğunu açıkça gösteriyor.
Anladım. Peki bu büyük evin, bu malın temel öncelikleri neymiş? Kaynaklar sanırım üç ana noktadan bahsediyor.
Aynen öyle. Birincisi aileyi her koşulda korumak ve tabii saygınlığını, itibarını arttırmak. İkincisi üyeler arasında çok sıkı bir dayanışma sağlamak. Üçüncüsü de üyelerin temel ihtiyaçlarını karşılamak. Yani barınma, yeme içme gibi.
Bu durumda bireyin kimliği de tamamen aileyle iç içe geçmiş oluyor sanırım.
Kesinlikle. Neredeyse tamamen ailesiyle tanımlanıyor. Kaynaklarda geçen şu söz durumu çok iyi özetliyor aslında. Her giyahlı seri koka have şindibe. Yani her ot kendi kökü üzerinde yaşarır. Birey ailenin bir parçası, bir uzantısı gibi.
Çok net.
Bu yüzden de ailenin itibarı her şeyden ama her şeyden önemli. Bir üyenin yaptığı bir hata bütün aileyi bağlıyor. Tıpkı şu atasözündeki gibi. Golükkük nave nahırkı haraptıke.
Yani.
Yani bir dana bütün bir sürünün adını lekeleyebilir. Müthiş bir kolektif sorumluluk anlayışı var, evet.
Gerçekten ilginç bir dinamik bu. Peki gündelik hayat nasıl işliyordu bu yapıda? Özellikle iş bölümü ve sosyal kurallar kaynaklarda okuduğum kadarıyla oldukça katı görünüyor.
Evet, çok net sınırlar var.
Yaşa ve cinsiyete dayalı katı bir ayrım söz konusu. Kadınların alanı daha çok ev işleri, işte çocuk bakımı, süt sağma, yoğurt yapma gibi evin içindeki işler. Erkekler ise daha çok hayvancılık, tarla sürme, dışarıdan bir şeyler getirme gibi hani evin dışındaki ve daha çok fiziksel güç gerektiren işlerden sorumlu.
Peki şey durumu nasıl? Mesela bir erkek kadın işi yaparsa?
O düşünülemez bile. Kaynaklarda da geçtiği gibi çok ayıp karşılanıyor. Eğer bir kadın erkek işi yapmak zorunda kalırsa bu durum ailenin erkeklerinin hani yetersizliği olarak görülüyor ve kınanıyorlar.
Bu ayıp kavramı gerçekten kilit bir noktada duruyor o zaman. Sadece iş bölümüyle de sınırlı değil anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Sosyal ilişkilerin neredeyse her alanını düzenliyor. Büyüklerin yanında sigara içmek, bacak bacak üstüne atmak, hatta eşinin adını ulu orta söylemek bile ayıp. Yeni gelinin yaşlı erkeklerin yanında konuşması ya da onlarla aynı sofrada yemek yemesi gibi daha birçok örnek var. Liste bayağı uzun yani.
İnanılmaz.
Hatta kaynaklarda aktarılan bir olay var ki bu ayıp kavramının ve otoriteye itaatin boyutunu çok ama çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Bir baba harmanda öküzlerin küçük oğluna doğru hızla geldiğini görüyor. Ama kendi babası da orada olduğu için hani babasına saygısızlık olur diye çekiniyor, ayıp olur diye düşünüp müdahale edemiyor.
Aman Allah'ım.
Ve maalesef çocuk yaralanıyor. Bu olay sosyal kodların, o ayıp algısının bireysel güvenlik içgüdüsünün bile önüne nasıl geçebildiğini gösteriyor.
Tüyler ürpertici bir örnek gerçekten. Peki bu kurallara uyanlara ne deniyor?
İşte onlara aile terbiyesi almış, görmüş, geçirmiş denilerek toplum içinde saygı duyuluyor. O kurallara uymak bir erdem gibi görülüyor.
Anlıyorum. Peki bu kadar köklü, bu kadar katı kuralları olan yapı günümüzde ne durumda? Kaynaklar özellikle göçle, kentleşmeyle, modernleşmeyle büyük bir değişim yaşandığını söylüyor sanırım. Geniş ailenin yerini çekirdek aile alıyor gibi.
Evet, doğru. Şehir hayatı pek çok dinamiği değiştiriyor. Aileler ister istemez küçülüyor. O eski köydeki gibi yoğun iç içe komşuluk ilişkileri şehirlerde zayıflayabiliyor. Kadınların eğitime, iş hayatına katılımı artıyor. Bu da doğal olarak geleneksel rolleri ve erkeğin aile içindeki o sarsılmaz gibi görünen otoritesini dönüştürebiliyor, sorgulatabiliyor.
Hmm.
Kaynaklardan birinde anlatılan Rojda'nın hikayesi mesela buna iyi bir örnek teşkil ediyor. Mardin'den Diyarbakır'a okumaya gidiyor, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. Ama bir yandan da ailesinin geleneksel beklentileriyle çatışma yaşıyor.
Ama bu değişim geleneksel bağların tamamen koptuğu anlamına mı geliyor peki? Yoksa bir tür devamlılık da söz konusu mu? Kaynaklar sanki ikisine de işaret ediyor gibi.
Çok doğru bir nokta. Tam bir kopuştan söz etmek zor aslında. Bir dönüşüm ve adaptasyon süreci yaşanıyor demek daha doğru olur.
Nasıl yani?
Şöyle ki, mesela görüştüğünüz yaşlılar bir yandan eskiden utanma vardı, edep vardı diyerek o eski düzene bir özlem duyuyorlar. Ama diğer yandan mesela Rojava gibi yerlerde kadınların siyasette, toplumsal hayatta çok daha aktif roller üstlendiğini görüyoruz. Bu da yeni bir dinamik.
Yani hem değişim var hem de bir şekilde kökler devam ediyor.
Aynen öyle. Belki köy avlusundaki o toplu çay sohbetlerinin yerini şehirdeki kafeler alıyor ama düğün, taziye gibi önemli olaylarda bir araya gelme, dayanışma gösterme kültürü farklı biçimlerde de olsa sürüyor. Yani yapı değişiyor ama köklerinden tamamen kopmuyor.
O zaman şöyle bir özetleyebiliriz sanırım. İncelediğimiz kaynaklar bize gösteriyor ki geleneksel Kürt ailesi kimlik, roller ve sosyal kontrol açısından çok merkezi ve kuralları net bir yapıymış. Ataerkil düzen, kolektif sorumluluk ve her şeye sinen o ayıp kavramı temel direkler adeta.
Evet ve modernleşme, kentleşme bu yapıyı kaçınılmaz olarak dönüştürmüş olsa da aile bağlarının ve kültürel kimliğin önemi farklı formlarda da olsa devam ediyor. Kaynakların da altını çizdiği gibi bu bir yok oluş değil, daha çok karmaşık bir yeniden şekillenme süreci.
Çok net anlattınız. Peki tüm bu öğrendiklerimiz ışığında size son bir soru sormak istiyorum. Geleneksel yapının bu katı kuralları, o kolektif kimlik vurgusu, bunları bilmek, günümüz Kürt toplumundaki bireylerin, özellikle de farklı kuşakların, modern hayatın getirdiği bireysel özgürlükler, zorluklar ve fırsatlar karşısındaki duruşlarını anlamanıza nasıl bir pencere açıyor olabilir sizce? Onlara nasıl bakmamızı sağlıyor?